Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Deliler Köyü'ndeki bahçemin ağaçlarına bakmaya gidiyoruz. Bir bakalım ağaçlar ne durumda. Köyümüze gitmeden de köy etrafındaki güzellikleri sizlere çekmek istedim. Yolumun üzerindeki güzellikler bunlar. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, bahçeye giderken bahçenin güzellikleri. Maşallah ağaçlarda pıtır pıtır açmışlar. Bahar iyice kendini hissettirmeye başladı. Pandemiden sonra herkes böyle hobi bahçesi yapmaya başladı. Bir boş araziyi alıp çevirmeye başladılar. Herkes şehirden uzaklaşıyor. Bence de çok iyi ediyor. Şurası da bademlik. Badem ağaçlarıyla dolu. Bazen çağlasını yiyoruz buradan. Köyümüze çok az bir süre kaldı. Yolumuz azaldı. Bunlar. Burası da köyümüzün pınarı. Çok güzel akıyor. Ramazan ayındayız. Rabbim tuttuğumuz oruçları, yaptığımız ibadetleri kabul etsin inşallah. Bu pınara geldiğim zaman çok huzur buluyorum. Sesi bile insanın yorgunluğunu alıyor. Bu pınarı yapandan da Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, bahçeme gelmiş bulunmaktayız.
Şu gördüğünüzde köyümüzün tabelası. Sürekli söylüyorum ya deliler deliler diye. İşte Deliler köyündeyiz. Bunlar da çekirdekten diktiğimiz badem ağaçlarımız. Aslında bunların yerlerini değiştirecektik bu sene. Malum Mart ayı geldiğinde sürekli kar, kış, yağmur olduğu için, soğuk olduğu için bir türlü gelip de bunların yerini değiştiremedik. Maşallah bunlar da iyi büyüdüler. Araları sık olmasa gayet iyi olacaklar da sıklıklarından dolayı yerlerini değiştirmek istedim. Bayağı da dikmişiz. Ya badem çabuk büyür dediler. Gerçekten de bakıldığı zaman çabuk büyüyor. Bunların dipleri falan açılacak, sulanacak. Artık bu sene de böyle idare edeceğiz. Seneye inşallah aralarındaki sıklık olanları alıp başka bir yere götüreceğiz. Bunlar da bizim tavuklarımız. Civcivken almıştık. Gerçi tavuk diye almıştık. Horoz çıktılar. Ama maşallah da iyi büyüdüler. Haftada bir kere geliyoruz. Bunları yemliyoruz, suluyoruz. Haftada bir gelmeyle de iyi büyüdüler. Bunlar da sıralıca diktiğimiz çam ağaçlarımız. Geçen sene Aralık ayında dikilmişti bunlar. Maşallah iyi boy attılar. İyi büyüdüler. Bunları dikme sebebimiz de Hem çevreye güzel gözükmesi için hem de ağaçlara soğuktan etkilenmemesi için, meyvelerimiz soğuktan etkilenmemesi için bu niyetle dikmiştik. Maşallah hepsi de tuttular. Bunların da aynı şekilde dipleri açılacak, sulanacak. Bunlar da kayısı ağaçlarımız. Sırasına göre diktik. Mesela bir sırada kayısı ağacı var. Bir tane kayısı ağacı varsa sırasına göre kayısı ağacı diktik. Diğer sırada elma ağacı var. Hani kayısı ağaçlarımız tek çeşit değil. Şekerparesi de var. Diğer çeşitleri de var. Bunlar da elma ağaçlarımız. Elma ağaçlarımız da aynı şekilde. Çeşitleri var. Aynı şekilde gene sırasıyla elma ağacımız. Bunlar erik ağaçlarımız. Maşallah bu sene eğer soğuk vurmazsa bayağı bir eriği olacak gibi gözüküyor. Bu da aynı şekilde sıralıca erik ağacı. Bu da şeftali ağacı. İlk videomda gördüyseniz eğer dal dalı kırıyordu yani. Bayağı bir şeftalisini yedik bu ağacın. Armut ağaçlarımız. Bu da aynı şekilde sıralıca bir armut ağacı. Vişne ağacımız. Kiraz. Bunlar da kiraz ağaçlarımız. Bunlar badem ağacımız. Dediğim gibi geçen hafta o sıradan bazılarını söktük. Buraya göçürdük. Burası da böyle boydan sıralıca badem ağacı diktik. İşte bunlar çivitten dikip de bu hale getirdiklerimiz. Bu boş alana da kavun karpuz ekiyoruz. Maşallah iyi bir ürün alıyoruz. Kavun karpuz.
Yani hem yemekle bitiremiyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Özellikle de ağaçtan anlayan kişiler varsa, hani ağacınıza şu ilaç daha iyi gelir, meyvelerinizi şu ilaçla ilaçlarsanız daha çok verim alırsınız gibisine yazarsanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.